Bakın buradan söyleyeyim. Ekrem İmamoğlu İstanbul'un belediye başkanı. Bakın burada benim şanlı Türk bayrağım var. Benim kapım Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan herkese açık, herkese. Benim kapım, benim kapım hangi partiden seçilmişse seçilmiş, Trabzon'un büyük şehrinden ilçesine, beldesine, nerede olursa olsun herkese açık. Kardeşim, partiler araç, araç. Partiler hizmet için araç. Seçim geçti gitti. Şimdi milletçe ayağa kalkma zamanı, ayağa kalkma zamanı. Onun için birlikte çalışacağız. Ahmet Kaya Başkanımla çalışacağız. Ama benim kapımı Akçaabat'ta çalsa başımın üstünde yeri var. Trabzon Büyükşehir'de çalsa başımızın üstünde yeri var. Bunu niye söylüyorum biliyor musunuz? Yahu hangi partide siyaset yapıyorsanız yapın. Şu ayaklarınızdaki, kollarınızdaki prangaları, kelepçeleri sökün atın. Millete hizmet edin. Siz de bir kişiye değil, millete hizmet edin. Tadını çıkarın. Ya bu cennet vatan yüz seneye aşkın süre önce özgürlüğü, cumhuriyeti, demokrasiyi seçmiş. Ne demiş şair? Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım demiş. Öyle değil mi? Biz milletçe özgürlüğüne düşkün insanlarız. Biz demokrasi aşığıyız, demokrasi.